Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Cursed Ship'e geçiş yapacağız arkadaşlar. Cursed Ship dediğim yani lanetli gemi arkadaşlar. Son levelimizi atladık. Admin e, admin dedim ya. Bu boss admin şey. Oğlum konuşamıyorum. Smoke adminleri kestik arkadaşlar ve artık Cursed Ship'e geçiş yapacağız. Abi yasak var, nasıl giriyorsun derseniz arkadaşlar, V P N'le girmiyorum. Çünkü hani V P N'le hesabın yasak yeme şeyi var. Ben internetim sayesinde girebiliyorum. İnternetim hani e, başka ülkede gibi gösteriyor galiba. Öyle bir şey var. Ben de çok bilmiyorum bu olayı. Ben girebiliyordum hani. Bana bu yasak işlemedi. O girebiliyordum. Hani inşallah kanalda falan bir şey olmaz. Hani böyle sıkıntı falan olmaz. Neyse arkadaşlar. E, hadi bakalım geldik arkadaşlar. Girelim. La kapıdan bile geçemiyoruz daha. Lan neden beni buraya attı oğlum? Baga bak. Tamam girelim. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolar geçecek, gelecek. E, çünkü Cursed Ship'e geçiş yaptık. Şimdi burada arkadaşlar Cursed Ship'teki şeyleri alacağız. Mesela bu maske vardı bir tane. Gold mask vardı galiba. Bir tane kılıç vardı bu. E, neydi adı? Midnight Blade miydi? Neydi? Onu alacağız arkadaşlar. Sonra bir tane silah vardı. Onları falan alacağız arkadaşlar. Yani güzel videolar gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Ve şu mamuttan da kurtulacağız yakında arkadaşlar. Kılıç kasmayı falan başlamayı düşünüyorum. Ee, bu da yiyeceğim. Kılıç kasacağım onunla birlikte. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım ilk görevimizi alıp bir deneyelim. Evet. Ee, şu an bunları keseceğiz arkadaşlar. Hani böyle böyle atlayacağız. Ice Castle var galiba sırada. Hani oraya da gideriz arkadaşlar. Evet. Ektoplazmı düşürüyorlar. Hani normal zaten ektoplazm düşürmeleri iyi. Ektoplazm. Ee, evet ben böyle kesiyorum abi. Mamutla zor işte. Bu da yemek başka bir şey. Kılıç kasacağım bu da ile. Bu da yiyip kılıç kasacağım. En mantıklı şey bence. Buraya ha, aynen geri dönüyoruz. Altta ne var? Gidek mi alta? Gidek bence ya. Ne olacak oğlum, alta gidek bakak. Orada başka bir seviye vardır. Ha, biliyorum zaten az çok da aynen. Ship Engineer'lar var. Ne olduğunu bilmiyordum. Şurada galiba tuhaf tüfek satan vardı. Öyle olması lazım bildiğime göre. Lan oğlum kayboldum. Hiçbir şey göremiyorum la. Evet. Çıkacağım galiba. Merdiven buldum. Yuvarlanıyorum çünkü aynen çıktık. Ee, neyse arkadaşlar o zaman videoyu da çok uzatmayalım. Hani kestik zaten. Az çok anladık burayı. Şu diğer odada ne var bir bakalım hemen. Burada da aynıları var. Şuna skilllerimizi gösterelim. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, burada şey satan vardı. Maske satan. Aynen maske satandı galiba. Evet maske satan arkadaşlar. Neyse dediğim gibi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Daha güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.